Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ramazan pidesi yaptık arkadaşlar. Bu pişmiş hali, şöyle de ben bir keseyim. Yumuşaklığını da görüyorsunuz. Gayet güzel kıvamlı bir pide yaptık arkadaşlar. Buyurun gelin pişirelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ramazan pidesi yapacağız arkadaşlar. Ben 3 adet yapacağım. Çünkü benim 3 tane evimiz var gitmesi gereken. O yüzden de tam ölçülerimle kullanırsanız benim gibi çıkartırsınız. Yaklaşık 8 su bardağı kadar un koydum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 3 su bardağı ılık su koyacağım. Ondan sonra yaklaşık bir 25 gram kadar da mayamızı koyuyorum. 3 su bardağı unumuz var arkadaşlar. Suyumuz bu arada ılık olacak. Çok katı bir hamur yapmayacağız. Cıvık bir hamur yapacağız arkadaşlar. Ben yoğurayım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumuz cıvık bir hamur olacak. Dediğim gibi eğer verdiğim ölçüleri birebir yaparsanız benim gösterdiğim pideyi siz de elde edersiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ıslıyorum ve dinlenmesi için bir 40-45 dakika kadar bekleteceğim. Evet arkadaşlar, 2 saat beklettim. Hamurum gördüğünüz üzere göz göz oldu. Şimdi bolca un açıyorum. Hamurumu bir çıkartayım. Şöyle. Sonra 3'e böleceğim. Tepsilere koyacağım. Tepside de bir 40-45 dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere çok cıvık bir hamur. O yüzden biraz unla yaptım. Şu şekilde alıyorum. Evet, tepsim de hazır. Bu arada ben bir tanesini göstereyim. Öbürküleri de hazırlar. Şöyle koyayım. Şu şekilde koyacağım. Ve bir 40-45 dakika kadar bekleteceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzu beklettik. Gördüğünüz gibi çok cıvık bir hamur. Böyle kıvamlı bir hamurumuz oldu. Şu iki parçayı da alayım. Bu arada fırınımızı açtık. 180 derecede iyi bir şekilde Isınması lazım. Benim evde galeta unum vardı. Galeta unu olanlar tepsinin altına galeta unu koyabilir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi fırınımızı açtık 180 derecede. Altına su koydum. Buhar yapsın diye. Gördüğünüz gibi hamurumuz göz göz oldu. Bu arada elimdeki yağ alıyorum. Ben üçünü de yuvarlak yapacağım. Eğer siz istiyorsanız kare de yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Evet, dediğim gibi hamur biraz yumuşak bir hamur olduğu için kibar davranmamız lazım arkadaşlar. Ben düzeltmeleri yapayım şöyle. Arkadaşlar bu şekilde tırnakladıktan sonra evet, benim susamlı çörek otum var. Biraz bunlardan da koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde fırınımıza çok sıcak olan 180 derecede pişirmek için atıyoruz. Fazla 15 dakika kadar pişirdikten sonra çıkartacağız. Arkadaşlar pidelerimiz hazır. Tam şimdi biz tavuğu da yiyeceğimiz için ben bir tanesini hemen kesiyorum. Arkadaşlar benim sizden küçük küçük ricam var. Eğer beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı. Videomu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.